Bir memur bankadan 5000 lira kredi alıyor ve ilk 3 yılda 1000 lira ödüyor. 4. yılın sonunda da 6000 lira ödeyip tüm borcunu kapatıyor. Buna göre bankaya ve memura göre nakit akış diyagramlarını çizeceğiz. Şimdi kaç yıllık bir işlem bu? 4. yılın sonunda diyor 4 yıllık bir işlem. Bu bankaya göre olsun. Bu da memura göre. 4 yıllık bir işlem. Şimdi bankaya göre nedir? 5000 lira kredi ondan alınıyor. Yani 5000 lira para çıktı bankadan. İlk 3 yılda 1, 2, 3, 4, bu 0. yıl. İlk 3 yılda 1000 lira ödenecek. Yani 1000 lira bankaya gelecek. Biner lira. 4. yılın sonunda da 6000 lira ödenip tüm borç kapatılacak. Bankaya göre bu paralar nedir? Gelen paralardır. Yani bankanın kasasına giren paralardır. Bu bankanın nakit akış diyagramı. Şimdi memurunkine bakalım. Memura bu 5000 lira gelecek. Yani memurun cebine girecek bu para. 0, 1, 2, 3, 4 yıllık. 5000 lira memurun cebine girdi. Sonra birinci, ikinci ve üçüncü yılların sonunda biner lira memurun cebinden çıktı. Dördüncü yılın sonunda da görünüyor mu? 6000 lira memurun cebinden çıktı. Bu da memura göre nakit akış diyagramı.